Sizlere uluslararası binicilerimizden Orhan Koşar'dan bahsedeceğim. bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren binicilik branşıyla iç içe olan Eskişehirli sporcumuz, atçılığa ailem ve akrabalarım sayesinde başladım. Aktif sporculuğumun yanı sıra antrenörlük de yapıyorum. Antrenörlük kariyerimde ise milli takım sporcuları başta olmak üzere kadınlarda Türkiye Şampiyonluğu, Balkan Şampiyonası'nda dereceler elde eden sporcularım var şeklinde konuştu. Orhan Koşar'ın sporculuk kariyerini incelersek de iki bölge şampiyonluğu, Türkiye Şampiyonası ikinciliği ve dördüncülükleri ve ustalar kategorisinde Cumhurbaşkanlığı dördüncülüğü gibi başarılarıyla öne çıkıyor. Bu sezon Avrupa'daki uluslararası yarışlarda Türkiye'yi temsil eden başarılı spor insanımız, hedefim buralarda başarı sağlayıp deneyimimi arttırmaktır. Öte yandan kısa vadede yetişkin pro binicilerde milli takım formamız altında Balkan Şampiyonası'nda yer almak istiyorum dedi. Binicilik branşı kapsamında Türkiye'de engel atlama organizasyonlarını da değerlendiren Koşar, ülkemizdeki organizasyonlar imkanlar dahilinde birçok atılım yapıyor. Fakat coğrafi olarak bu sporu zorlaştıran durumlar var. Maalesef iklimsel şartlar ve at üretimi olarak dezavantajlarımız var. Sabırla kendi içimize yönelip hedeflerimizi geleceğe doğru planlarsak imkanları çok daha güçlü bir atçılık ülkesi olacağımızı düşünüyorum diyerek sözlerini tamamladı. Ben bu söyleşi için Orhan Koşar hocama teşekkür ediyorum ve nice kürsüler diliyorum kendisine. Ayrıca tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.